Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber Speed Builders yapıyorum ya. Ben bir de böyle kendi kendime mini game'ler oynamak istiyorum. Hafızamı güçlendirmek için. Oğlum bak pazar yapacağım şimdi bak. Bu odunlar üst üste kaç blok? bir, iki, üç, iki tane. Haydi bismillah. bir, iki böyleydi. bir, iki böyleydi. bir, iki böyle. Kübra kafamı karıştırma şu anda. Bunu yapmam benim için çok zor bir şey. Al işte unuttum Kübra ne yapacağımı ya. Böyle miydi bu? Burası böyleydi. Böyleydi. Böyle. Böyle. Böyle değil. Böyle. Bunu kır. Böyle. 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 Böyle de değil. Böyle mi? Al işte kübiş. Kafamı karıştırdın. Yapamadım. Baksana buna. Bu hiç benzemedi bu buna ya. Oğlum şunları da bir yerlerine koyaydım. Şöyle ha. Şöyle mi? Allah. Kaçım ben? Gardiyan. Kaçım? Yüzde yedi mi? Oğlum çok kötüyüm ya. Oh elenmedim. Allah'a şükür. Abi şurada varmış, oraya ben bakaymışım. Ne bu? Buz. Bir dakika, bu ne kardeşim? Bunları yapıyorum. Sonra buz. bir, iki, üç. Hadi bismillah, bunu yaparım ya. Bak böyle koyuyorum. Bu arada aşağıdan likelayıp aboneliği unutmayın kardeşlerim. Kendi sunucumu açtım biliyorsunuz. Bilginiz vardır herhalde. Bak şimdi kardeşim. üç tane böyle böyle böyle. Bak böyle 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 böyle. Sonra birader bak şu ortadan çıkarıyoruz. Buradan. Sunucu I P adresim sertaç abi nokta com. Aha tamam. Bence çok iyi yaptım. Yani daha ortaya yapsaydım keşke, tam olmadı ama olsun. Sunucu I P adresim sertaç abi nokta com. İstediğin her sürümden girebiliyorsun abi. Ayrıca Ramazan boyunca her gün akşam saat sekizde Bekir Develi YouTube kanalındayım. Sizlerle Nasıl elendim ben ya? yüzde kırk iki yaptıydım ben. Kübra elediler beni. Hemen yeni bir müsait arenaya katılacağım. Ramazan boyunca haftanın her günü akşam saat sekizde Bekir Develi YouTube kanalındayım. Orada sizlerle kendi sunucumda Minecraft oynuyorum. Kendi sunucumda neler var? Kardeşlik köyümüz var kardeşim. Orada hepinize birer arsa veriyorum. Sonrasında Skyblock ekledik. Gelin. Ondan sonra P V P'miz var. Birebir V S atıyoruz. Arenamız var. Toplu bir şekilde birbirimizle savaşıyoruz. Artı klan savaşları, klan modları geldi. Meslekler var. Marketimiz var. Al sat zengin olabiliyorsunuz. Ve bir sürü bir sürü şeyler daha sürekli sunucumuza ekliyoruz. Böyle küfürsüz adamların olduğu delikanlı bir sunucum var artık. Gelebiliyorsunuz yani. Herkesi beklerim. Açıklamalarda da yazıyor zaten detaylar. Kardeşim. Bak bu sefer başaracağım Kübiş. Bana yardımcı ol, tamam mı? Bak şimdi müthiş hafızamı hemen kullan. Beynimin yüzde yüzünü kullanmam gerekiyor şu an. Aha mezarlık mı? bir, iki, üç, dört. Böyle dört, dört işte dört, dört. Bir dakika ben bundan yapmayacağım. Şundan bir şöyle.
Şunları kır. bir, iki, üç. Şuraya şöyle. Sonra böyle. Böyle miydi? Dur, böyle de değil. Oğlum ben Allah de böyle de değil. Böyle de değil. Böyle. Böyle. Oğlum bu olmadı bu. Nasıl oluyordu bu? Ben neyi yapamadım?
Ya.
Ha ya abi gene başaramadım ya. Bir dakika ne geliyor? Aa, yüzde elli dört yapmışım. Bayağı yapmışım yani. Şimdi kimse kusura bakmasın ya. Pek Yavuz Loleli. Altın kask mı yapacağım kardeşim? Bakayım bir kaç tane oğlum? bir, iki, üç, dört, beş. Havada duracak altın kask. Vallahi şu an hiçbir şey anlamadım. Dur bir, iki, şöyle. Sonra böyle bir, bir, iki, üç, dört. Şöyle. Şöyle kardeşim geliyoruz. Şöyle, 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 şöyle. Ondan sonra şuraları dolduruyorum. Tamam mı bak. Bak sanki böyle bak yanlardan biraz kopya çeksem mi ya? Ah, neyse, Müslüman adama yakışmaz kardeşim. Böyle miydi? Vallahi benim hatırladığım kadarıyla bu gaz böyle bir şeydi artık. Ha işte böyle yaptık işte. Al sağ kask. He, tam indirememişim. yüzde otuz dokuz ne olur elenmeyeyim ya, ne olur. Ha bir yere elendim ya. Abi ben bu işi başaramıyorum ya. Kübra ikinci kere kaybettim ya.
Yardım edeyim mi?
Yardım et Kübiş bana. Hadi bir daha.
Ya.
Tamam, bana yardım et Kübiş.
Ya.
Hadi. Yardım eder misin bana Kübik? Tamam, bana yardım edecek kızım.
Baba.
Abi biliyorsunuz benim hafızam çok kötü. Yani şimdi anlatmama gerek yok maalesef. Her bir şeyi hemen unutabiliyorum yani. B on iki kompleks falan içiyorum ama bir türlü bu hafızam bir türlü şey olmuyor. Benim de böyle bir imtihanım var arkadaşlar. Oo. Başlıyoruz Kübra.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. Ha. Hacker base'ini mi? Yıkmadım ya, vazgeçtim. Kıyamadım size. Bu ne ya?
Bir de yakalandın sen.
Ya Kübra ben bunu nasıl yapayım?
Ben sana yardım edeceğim. Hiç merak etme.
Sen bana yardım edecek misin? Bak aklında çok iyi tutman gerekiyor Kübiş.
Ha, ama öyle.
Bak bir, iki, üç. Ondan sonra şuraya bir zemin atıyorum.
Hı hı.
Evet, sonrası yok bende. Biraz sallayayım mı? Biraz bak şöyle. Böyle miydi? Ama Kübra sen de hiçbir şey hatırlamıyorsun ya. Bunları böyle yukarı mı koyacağım?
Ona yukarı koyup sonra öl. Sonra şuradan çizgi yapacaksın.
Şöyle mi?
Sonra bunların arasından da böyle bir şeyler mi yap? Aa, bitti zaten. Ya <laughs> abicim ya, bu çok zordu ama ya. Kübra yüzde otuz üç. Hadi elemeyeyim ya. Evet, yine bu arkadaş elendi. Hep bu benden önce eğleniyor. Ben de ondan sonra eğleniyorum. Evet. Aha, bu kolay. Aha. bir iki, her biri dörtlü. Hadi bismillah. Bak şuradan bir, iki, üç, dört. üç, dört. Böyle bir, iki, üç, dört. Böyle. Sonra bir tane böyle bir, iki, üç. He. He. Şöyle şunu bir kapat. Böyle. Buradan mı? Vallahi bunu biraz büyük yaptık galiba. Vallahi böyle bir şeydi ya. Bayağı yaptım. Kendime şu an çok güvendim. Bir dakika. Kendime güveniyorum şu an. Evet. Evet, hadi elenmeyeceğim. Üçüncü seviyeye geçmem gerekiyor hadi. Kaç. Kaç, ver hele ver. Kaç. elli altı ile de elenmeyiz be Kübra. Ha. Ah, yine ben elendim. Oğlum yüzde elli altı ile nasıl eleniyorum ben Kübra? Daha ben ne yapabilirim Allah sen ya?
Sanırım e, bir bir bir
Oynamıyorum oğlum ben daha. Speed Builders falan oynamıyorum. Hafızam yok kardeşim ya. Sizler de aşağıdan bir yorumlayın. Benim mesela başka mini game istiyorsanız aşağıda yazın bana da ben becerebileceğim şeyler yazın bana. Oynayamıyorum ya. Hadi cümleten Allah'a ısmarladık artık. Yani görüşmek üzere. Ben de kendi hafızamla baş başa kalayım artık. Ne yapayım yani.
baba.
Allah'a emanet olun.